Hit the road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't come back no more.
Wow, woman, oh woman, don't treat me so mean. You're a menace all women that I ever seen. I guess if you said so, I have to buy my things and go.
That's right, hit the road, Jack, and don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road.
Televizyon programlarına çıkan bir psikoloğun sahte olduğu anlaşılmış. Sahte psikolog herkesi kandırmış. Tabipler Odası yok, Türk Psikolog Derneği öyle bir şey kampanya başlatmış. Sahte psikologları ihbar edin diye. Şunu düşünmek lazım. Hiç siz sahte matematikçi gördünüz mü? Sahte fizikçi. Peki sahte saz virtüözü, sahte piyanist, sahte ressam, sahte heykeltıraş göremezsiniz. Çünkü foyaları hemen meydana çıkar. Ancak sahte hekim görebilirsiniz. Çünkü daha genelde dahiliye hekim olurlar veya sahte asker görürsünüz. Sahte MİTçi, istihbaratçı, sahte polis, sahte din adamı görebilirsiniz. Sahte psikiyatr da görürsünüz. Çünkü taklit edilmeleri kolaydır. Derin bir bilgiye gerek yoktur. Adam ben heykeltıraşım dese yap da görelim derler ve foyası çıkar. Sahte matematikçi olsa hemen çıkar saniyede foyası. Peki sahte psikoloğun foyası nasıl çıkıyor? İşte çıkmıyor. Bakınız, bir insan okuyarak, kendi başına kitap okuyarak, çalışarak teorik fizikçi olabilir. Bilişimci olabilir, yazılımcı olabilir. Çekirdekten yetişen böyle değerli insanlar var. Hiç kimse bunları suçlamıyor. Bu sebeple ülkemizde bilgisayar mühendisi denilen veya elektrik elektronik mühendisi denilen insanları, ünvanı sahip kişileri birçok ülkede, gelişmiş ülkelerde mühendis ünvanı vermiyorlar. Bunlar spesyalist diye geçiyor. Yani uzman. Gerçek mühendis neydi? Elektrik, makina, inşaat. Peki bir insan çalışarak uzman olamaz mı? Olabilir. Tonlarca insan var. Mesela Bill Gates.
Bill Gates çalışmış, çabalamış, Unix'ten çalmış, Mac'ten çalmış, bir işletim sistemi oluşturmuş. Hiç kimse ona diploma sormuyor, soramaz da. Amerika'daki teknoloji şirketlerinin CEO'larının çoğu eğitimleri yarım, kendi kendini geliştirmişler. Şöyle derler eskiler. Resmi eğitim sana ekmek parası kazandırır, kendi kendine geliştirdiğin servet kazandırır diye. İşte bu hanım kız da çalışmış, çabalamış, kendi emeğiyle kitap okumuş, insanlarla konuşmuş ve psikoloğum demiş, bundan para kazanıyor. E kardeşim, bunda ne var? Yani bir insan bilgisayar yazılımcısı, bir insan saz sanatçısı olabiliyor da neden psikolog olamasın? Neşet Ertaş okula mı gitmiş? Konservatuvara mı gitmiş? Yani şunu diyorsunuz o zaman. Neşet Ertaş'a, Muharrem Ertaş'a, işte Orhan Gencebay'a şunu diyorsunuz. Sen bu sazı çalamazsın, ben sanatçıyım diyemezsin. Çünkü konservatuvardan mezun olmadın. Böyle bir şey olabilir mi? Elbette olamaz. Bazı meslekler diplomalıdır. Diplomalı olması gerekir. Örneğin kalp damar cerrahı veya inşaat mühendisi veya elektrik mühendisi, düz mühendis ya da inşaat veya makine mühendisi mesela. Bunların diplomalı meslek olması gerek. Çünkü attıkları imzanın karşılığında yargılanabiliyorlar. Peki bir saz sanatçısı kim veriyor bu ünvanı? Kimse. Peki bir psikolog o kadar zor değil ki. Yani açmış okumuş. Peki bir insan gerçekten psikolog olabilir mi? Kendi kendine çalışarak. Eğer teorik fizikçi oluyorsa, matematikçi oluyorsa, yazılımcı oluyorsa neden psikolog olamasın? Soruyorum size. Şimdi bakalım psikoloji bölümünün derslerine. Gördüğünüz üzere birçok ders <clears throat> yani bölüm dersi ancak kökü Freud, Jung, Lacan, davranışçı bilişsel terapi gibi yani etkinliği bilimsel olarak kanıtlanmamış, bolca görüş, azca bilim olan konular. Bunları öğrenmekte ne var? Açar kitabı okursun. Diğer derslere baktığımızda bolca istatistik dersleri görürüz. İstatistik derslerini neden koyuyorlar? Biraz bilimsel görünebilmek için, biraz da öğrenciyi öğretecek bir konu bulamıyorlar. 4 seneyi doldurmak için bolca istatistik dersi koyuyorlar.
Bu sebeple psikologların çıkıp işte bunlara baskı yapması, yani fırsat eşitsizliği. Peki ileride açık üniversite kurulduğunda psikolog yetiştiğinde ne olacak? Yani kim engel olacak bunu? Bakınız, <clears throat> psikoloji erken doğmuş bir bilimdir dedik. Felsefeden erken doğmuş. Şunu demiyorum, %100 sahte demiyorum. Ancak psikolojinin temelleri Dostoyevski, Yunan filozofları, hayvan davranışçıları tarafından atılmışken William Wundt, işte Freud veya benzerleri gibi siyasi ve ekonomik çıkar peşinde koşan insanlar tarafından yönlendirilmiştir. 1920'lerde ırkçıların ihtiyacı üzerine zeka ve psikoloji testleri geliştirilmiş, bulamadıkları delili uyduruk delillerle bulmuşlardır. Peki bunu ne yapacağız? Şu anda Amerika'da bazı yargılama ve bazı protestolar var. CIA'nin işkencecileri psikolog çıktı. İşkenceyi bunlar tezgahlamışlar. Bakınız, psikolojinin, akademik psikolojinin sorunu şu. Kendilerini ilaç sektörüne ve psikiyatriye sattılar. Bazı cılız sesler olsa bile ülkemizde örneğin Üstün Öngel gibi ve birkaç psikolog haricinde psikiyatriye ses çıkaran yok. Adamlar adeta psikiyatrinin kuyrukçusu olmuşlar. Geleni onlara yönlendiriyorlar. Bu sebeple hiç kimse çakma filozof, sahte psikolog şu bu demesin. Çünkü psikolojinin kendisi çakma, kendisi sahte. Bunlar kendilerini psikiyatriye satarak, psikiyatrik tacize sessiz kalarak zaten kendi mesleklerini bitirdiler.
No more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't come back no more.
Now, baby, listen, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday.
Don't care if you go in the studio and got a lot of money, you just your good.
Well, I guess if you say so, I have to pack my things and go.
Hit the road, Jack. Don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. Don't come back no more, no more, no more, no more.
Hit the road, Jack. Don't come back no more.
Nə?
Don't come back no
A, mənə deyirsiniz?
Don't come back no
Bərəkallah sizə.
Don't come back no Don't come back
<laughs> Gör kim deyir mənə. Hə, ayıb olsun, ayıb olsun.
Don't come back no Don't come back no more.
Qurtarın Hə, yaxşı. Hı?
Don't come back no more.
Camaat baxır efirdəyik bə.